Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Yasin de var. Bugün ama bir günlük bir seri yapacağız. Yani yaparsak da çok aralıklı olur yani. Çok umutlanmayın. Evlerimiz azıcık şey. Minecraft oynayacağız Yasin'le birlikte. Merhaba Yasin, ne demek istersin?
Merhaba. Benim de kanalım var. Abone olun. Şimdi ben videoya başlıyorum.
Evet, şimdi Yasin de videosuna başlasın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Jane oyun, Jane oyundan Jane var. Merhaba Jane.
Evet arkadaşlar, merhaba.
Benim yeni yeni şeyim, yeni daha ilk defa çekiyorum. Şey, yeni kanalım var.
Evet arkadaşlar, şimdi Yasin'le birlikte Survivor'a başlıyoruz.
Bak yap bölümü. Ben peştir peştir çekiyorum.
Evet, Yasin burada, gel de Yaso.
Neredesin lan? Neredesin lan?
La.
Aa, dur, inekler var, dur koş.
Evet arkadaşlar.
İnekler var.
Ama Yasin sen hacklisin.
Hackli değilim. Hey hackliyim.
Yani sen sen onları kese dur, ben o odun kesiyorum.
Lan düştüm lan. Allah belanı versin. Ha. Ben ben düştüm.
Lan bela okuma. Bu arada Yasin sana bir video önerisi söyleyeyim.
Ha, tamam.
Küfür yasak.
Tamam.
Küfür eden döverim ha.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Yasin tekstür pekli oynuyor. Ee,
Jane de yükleye yükleyecek.
aynen. İşte ya en yakın zamanda yüklemeye çalışacağım arkadaşlar.
Sen ağaç kırıyorsun. Senin arkanda ne var böyle? Ha sen de sen şeysin.
Benim arkamda.
O arkanda chest varmış, havalıymış. Yine.
Evet, güzel.
Ben bunların hiçbirini kullanmayacağım. Yani şunların hiçbirini kullanmayacağım ben.
Öldür öldürsen.
Zaten kullanmıyorum.
Koyunları öldür daha çok. Koyunları gebert.
Ya inek de lazım da iki tane koyun bulabildim ben.
Tamam, öldür işte sen onları.
Haberler. İsmi de geliyor bana valla.
Evet arkadaşlar, şimdi odun kesiyoruz.
Şey başka texture pack de kullanabilirim yani beğenmediyseniz ama güzel bu.
Bu arada arkadaşlar Yasin'in kanalının adı azıcık saçma ama en yakın zamanda onun kanalının adını da değiştireceğiz.
Ya ben yani. Şey inek kesiyorum ben. Şey bana kasma yapsana, aşağı ince maden buldum. O demir var.
Ne?
Demir var. Şey, hemen kasma yap.
Bekle geliyorum kan.
Taş kıralım.
Aynen, taşla da kazın.
Git.
Tamam.
Gaza. Hemen yap. Başka koyun yok. İki tane bulabildim. Bir evimizi yapalım da.
Tamam tamam yeter.
Burada bir inek var. İneği öldürebilirsin.
Evet.
Ver ver sen ağaç kesi dur ver. Ver at at at.
Al ben sana bekle, ben sana iki tane sen ben sana gel gel.
At at at. At hadi.
Ne bağırıyorsun Şero?
Lala. Heh. Allah var.
Allah Allah.
Oğlum sen niye indin? Aa!
Salak kazma lan. Daha kazma. Taş kazınca taş kazma kazıyor.
Biliyorum biliyorum kasmayacağım. Bir, iki, üç.
Üç aa.
Dur. Ama paylaşacağız onu bak. Ayıplık etme.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ver lan kasmayı. Vereceksin kasmayı.
Ya bir dakika.
Vereceksin kasmayı.
<laughs> Lan kendin kasma yap.
Yürü.
Ya yapma ya, benim Steam yok. Arkadaşlar benim Steam yok. Ya ben sana veririm bunları. Kazayım vereyim zaten.
Sen çok değişik görünüyorsun. Bir tane çıktı. Kaç tane çıktı lan?
Oha, altlardan çıkıyor.
Oo.
Paylaşacağız zaten. Hepsini ben almayacağım.
Ben ağaç kesiyorum.
Arkadaşlar beni tanırlar. Ben öyle şerefsizlik yapmam.
Eee çok. Heh, gerçek hayatta tanısınız. Ne olacak görürsünüz. Ağaç kesiyorum.
Lan yürü git. Burası zaten gerçek hayat. Ha. Burada şakacıktan oynamıyoruz.
Hadi.
Lan alsana. Evet arkadaşlar kazıyoruz. Şöyle azıcık da taşta kazalım. Lan ne oldu? Baka girdi oyun, bak yaptı. Lanet olsun adamım. Lanet olsun shit. Yasin'in kanalını yorumlarda verin adı, adını lan.
Hangi de yok lan?
Özür dilerim arkadaşlar. Yasin'in kanalının adını yorumlarda vereceğim arkadaşlar.
Abone olun lütfen.
Ha, benim abonelerim ona da abone olsun lütfen yani. Ya arkadaşlar.
Benim sekim Deadpool.
Neredesin lan?
Ağaç kestim. Crafting e, şey yapmıyorum.
Yapma var yapma.
Crafting table. E, s- yapıyorum.
Evet arkadaşlar.
Çalışma şeyi var.
Lan.
Masa, mas çalışma masası var.
Gel gel şuradan.
Hadi. Ama arkanda chest var.
Gördün mü?
Çok kalabalık ya.
Ama içine bir şey koyamıyorum.
Allah. E, ben taş taş kılıç yapıyorum.
Özür dilerim arkadaşlar. Durmak zorunda kaldım.
Şey, ben taş kılıç yapıyorum.
Tamam yap.
Bir de kasım, bir de yapamıyorum lan. Bir şey. Tamam.
Bana da kılıç yap domuz.
Tahta yapıyorum sana.
Ya bana da taş yap.
Allah Allah ver tamam dur. Kas. Oğlum taş kasmam lazım. Burayı yan.
Yok bende taş var, boş ver.
Allah. Ver o zaman yapayım sana. Ver.
Ben geldim bile buraya.
Yap hadi bir tane.
Yaptım.
Aferin.
Hadi gel odun kazalım, ev yapalım.
Aman dur. Hacker.
Aa domuz.
Ben hacker de değilim. Unutma.
Doğduğun güne lanet edeceksin domuz. Aa, aa, what the? Lanet olsun.
Etme, etme, etme.
Küfür etmiyorum dostum, lanet olsun. Ya bir tövbe tövbe bir şey çıkmadı ya.
Ne? Koyun mu? İki, iki tane var. İki tane daha lazım.
Bari et çıksaydı.
Var ki bende. Dört tane.
Salak, ben onu demiyorum. Ama az önce şeyi kazdım.
Ha.
Aa, koza, koza, doğduğun güne pişman.
Domuz eti zaten şey.
Aa, iron buldum ben.
Aa.
On, o.
Ben kasacağım onu bana. Onu da ben kasacağım.
Ya oğlum veriyorum ben zaten, vereceğim.
He veriyorum. Ver lan. Hadi ver.
Ya vereceğim, bekle bir daha bunları pişireceğiz, onu yapacağız, onun işleyeceğiz. Onu...
Şey,
Gel sen de kız istersen diğerlerinde.
ben taştan balta yaptım, ağaç kesiyorum ben. Sen de demirleri falan topla, tamam mı?
Sen ağaç kes.
Tamam, akşam olmak üzere hadi yapalım.
Demir ye adamım.
Tek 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 çok uzun abi.
Aynen arkadaşlar. Benim daha tekstür pekim yok da.
Şey o da güncellensin ya, o da yapacak.
Aa demir.
Dem Aa, demirden set yapabiliriz yani, kılıç mılıç. Biliriz değil mi? Kaç tane oldu? Söyle.
Oo. İşte oldu azıcık.
Kaç tane oldu? on iki.
on iki oldu.
Oo. Oo.
Ve bir dakika ben arkadaşlar videoyu durdurayım bir.
Arkadaşlar geldik.
Evet arkadaşlar teknik bir aksaklık oldu.
Videoyu hemen kapatmam zorunda kaldım.
Evet lan sen neredesin? Ha orada mısın?
Ağaç kesiyorum ben. Vallahi oldu, ben evimi hazırlayayım mı evimizi? Yavaş yavaş yapalım mı?
Tamam sen hazırlan. Ben şunu kazıp geleceğim.
Bu elma buldum.
Aa! Nereden görüyorsun lan elmayı sen?
Oh, oh, şuraya yapayım evimi. Çok güzel bir yer burası. Yapayım mı şuraya?
Al, aldım mı lan table? Al işte yap işte yap bana ne oldu?
Şuraya yapayım mı?
Evet arkadaşlar.
Dur iki dakika erik ye ye.
Ya çocukların ay arkadaşların canını çektireceksin bir sus.
Allah Allah. Sen de erik yeme.
Bakın kütürttürüyorum.
Kaç tane e, burası kaç tane kaç tane olsun? Bir, iki,
Ha. Seni döverim ha.
kaç tane olsun? Kaç tane? Bir, iki, üç, dört, beş tane. Gideyim tamamlayayım buraya. Hah.
Tamam.
Böyle çok oldu. Sekiz oldu. Buraya da yaparım işte ya. Sana birleştir. Tamam, bu kadar yeter. O ne yapıyorsun?
Ne var lan? O ben odunları işledim. Ne yapıyorsun lan?
He tamam. Böyle birleştireceğiz ha.
Tamam o zaman lan. Seni döverim bak.
Allah Allah. Ama ben de ben bunu kırarım. Hepsini ben alırım.
Hmm.
Şimdi ben kapatıyorum üstünü. Ya Allah.
Yanlışlıkla oldu kanka. Yanlış oldu diyor değil mi arkadaş?
<laughs> Versene bak.
Lan ne vuruyorsun? Salak ben lan.
<laughs>
Ya gülme ya gerizekalı, ben sana taş vurma ya. Vurma. Ya Yasin iki kalbim kaldı. Şaka, şakanın tadı kaçtı artık.
Bak.
Vurma bak, vurarsan.
Bir gün kavga yaparım. Yaparız.
Vurarsan
Ne yaparsın?
döverim.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Videodayız. Video bitsin, görüşürüz sana.
<clears throat> Kırıcı. Bir daha vurursan Yasin çok pis döverim yalnız seni.
<laughs> Odayı annem bastı.
Evet arkadaşlar özür dileriz.
Annem bastı.
Teknik bir aks aksaklık yaşadık.
Aslında annem bastı. O ördeğe bak. Ben de ördek şey hmm, sarı.
Nerede lan?
Aa, sarı ördek vardı benim şeyimde. Abi sen beyaz yapma. Yerlere beyaz yaparız.
Hayır abi, başka odunum kalmadı. Boş ver, ne olacak?
Tamam.
Yerler çim olsa da olur.
Tamam, sen bilirsin. Şimdi ben yerleri tat, e, beyaz tatlıdan düşeceğim. Oğlum e, kapat hemen, akşam oluyor.
İlk gece ama zombiler kapalı abi.
Ha, kapalı mı?
Bekle bir bakayım, zombiler açık. Kapalı ilk gece.
Ha, kapalı mı? Kapalı olsun, daha başlangıç olduğu için arkadaşlar. Kapalı olsun, korkmamıza gerek yok.
Senin odunun var mı şu anda?
Ha, odunu iki tane var.
Benim bitti.
Ha yok la, o otuz altı tane var, tamamlayayım ben. Tamam bayağı. Lan evin kapısını.
Aa, bu evin domuzu olsun, tamam mı? Bunu büyütelim.
Tamam. Tamam. Şey, ben kapıyı şuraya yapacağım.
Kuçu kuçu. Naber?
Kapı şurası olacak.
Tamam tamam hadi.
Bir dakika, şuraya bakmalıyım da.
Evet arkadaşlar.
Allah belanı versin.
Allah.
Bak ko koy crafting table'ı koy bir yere koy, şey yapacağım.
Koyayım mı?
Koy şuraya koy işte, şuraya koy. Bir yere koy. Koydun mu?
Koydum.
Tamam. Bak.
Lan salak çekil. Koydum.
Benim adım Yasin değil mi?
Hı hı.
Ya oyunda.
Bakın.
Benim adım da gel.
Tipsiz Yasin.
Bir adım on üç tane ver. İ, ikili mi kapalı mı yapalım, birli mi?
Birli olur.
Ama üç e, chest yapayım mı ben? Yaptım chest bir tane. İk, ikili.
Dırıt dıt dıt dırıt dıt.
Bak chest'te bana çok güzel görünüyor.
Bakayım. Vay, çok güzel gözüküyor. Hadi hadi sen.
Tamam dur, ben buraya yiyecekleri koyuyorum.
Koy.
Şimdi sen fırın var. Ya şey e, chest'te iki tane taş var. E, onu yap.
Ben bir tane fırın yapıyorum.
Elma koydum. Elma bana lazım olur. Yiyecekleri koyuyorum. Tamam.
Ben fırında şu dem- demirleri koydum.
Aslında da koyayım.
Ama daha pişirmedim.
Da da da. Dur, evde var. Evde.
Hadi hadi abi kapat şu.
Şu odunu kır.
Tamam kırarım ben hadi.
Kırdım ben. Onu yetmez olur. Üçlü oluyor değil mi? Şöyle kapatalım.
Bence geceleyin videoyu durduralım. Sabah olunca açarız.
Durdurayım mı? Ha, tamam. O zaman kapatıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sabah olduğunda açıyoruz. Bay bay.
Bay bay. Hem de evi başlatırız ya, ya yaparız. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yün bulduk.
Sabah olmadı ama yün bulduk.
Çok on bir tane bay bulduk biz.
Aynen bayağı bir zordu. Ama yine de sizi bekletmemek için hadi yat.
Ondan
Yani canımız çıktı ama.
<laughs> diyorum.
Ya öyle yatılmıyor ya, ne yapıyorsun?
Efendim.
Çok özür dileriz arkadaşlar.
Babaanne bastı bu sefer de. Herkes vallahi bu sefer de babam basacak.
Evet. <laughs> Evet, herkes basıyor. Evet arkadaşlar, ben de sizi yani bir şey yapmamak için ben de kısa bir zaman önce tekstür pack yapacağım. Bir ördeğe bakabilir miyim? Hani sen de turuncu gözüküyor dedin ya.
Ha dur.
Bak şurada.
Ördek nerede? Ha bak burada. İyi, bak.
Nerede lan?
Bak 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 burada.
Aa, çok güzel gözüküyor sende. Evet arkadaşlar, ben de tekstür pack yapacağım.
Ben istesem uçabilirim.
Ama uçma.
Koordinat göster. O ne? Koordinattan göster.
Lan bizim evdeki domuz yok oldu değil mi?
Neden?
Dırırı. Evcil hayvanımız gitti.
Aa abi bak koordinat.
Ne?
Bak. Bak onu e evin nerede olduğu görebilir ama şunu kapatacağım tabii.
Niye?
Şöyle gösteriyor X şey var ya, Y altı Z yirmi üç X yirmi üç. E, evin nerede olduğunu ben bulabilirim böylece.
Ha, bence aç onu.
Ha. Açmıyor.
Kaybedersek buluruz.
Ha doğru. Ben evin şeyini bir yere bakayım da nerede olduğunu. E, F X yüz yirmi bin iki yüz yirmi Y altmış dört Z X otuz altı.
Ha tavuk.
Aynen öyle.
Tamam hadi konuşma.
Ee, ben uçayım mı?
İnek.
Uçayım mı ben? Bir açık bir şeyler bakarım.
Hayır ya, hayır.
Uçmayayım mı?
Hile yapmak yok abicim.
Tamam. Bunu ben yüklemedim. Bir tane arkadaşım yükledi. Ben yükledim işte.
Neyi?
Şunu. Kuzenim yükledi dedi. Şu ben şu madeni.
Senin Minecraft kasıyor mu hiç?
Yo. Senin kasıyor mu?
Benimki kasıyor azıcık.
Senin tabletin artık. Yani neyse olsun. Lan peşte beklemeyecek. Aa, şarjı on beşe düştü ya.
Ya lanet olsun, tavuk çıkmadı.
Neyse ya. Ya dokuz onda yap kapatırız.
Benimki şarjı seksen altı.
yirmi onda kapatırız.
Evet arkadaşlar.
Bitirmiyoruz.
Videoyu bitiriyoruz. Çünkü on beş dakika oldu.
Bitiriyoruz mu? Ha. Ben de olmadı neyse hadi.
Evet arkadaşlar.
Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir, bir günlüğünü çektik.
Evet arkadaşlar.
İnşallah beğenirsiniz. Yayınlara ben gideceğim. Yani gideriz.
Yani like atın arkadaşlar.
Like atın.
Hepinize bay bay.
Bye.